Nereye gidiyorsun?
Öyle şirinsin, öyle güzelsin, neden beni üzersin?
Oyun niye ağlıyorsun? Oyun?
Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de sever. Öyle şirinsin, öyle güzelsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de sever. Aşkı tanırsın, girsen kalbime, inan benim sevgime. Günah değil mi, yazık değil, sensiz geçen günlerime. Öyle şirinsin, öyle güzelsin, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de sever.
Merhaba.
Öyle şirinsin, öyle güzel, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de sever.
Otursana.
Aman öyle şirin bu dünyanın haline, neden beni üzersin? Korkma gönül oyunundan, bir gün sen de sever.
İyi misin?
Bana yalan söylüyorsun, gerçekleri gizliyorsun. Bana yalan söylüyorsun, gerçekleri gizliyorsun.
Ekran bak.
Bakışlarından belli, sen de beni seviyorsun.
Merak ettim seni.
Bakışlarından belli, sen de beni seviyorsun. Eğer sevmiyorsan söyle bileyim, aşkımı kalbime gömer giderim. Bir daha aramam, yemin ederim.
Yanlış.
Yeter ki sevgilim gerçekçi ol.
Yanlış gidiyor.
Bir daha aramam, yemin ederim.
Yeter ki sevgilim gerçekçi ol.
Nasıl hayatta kalmadım
Biliyorsun ben seni olduğun
Seviyordum aslında.
Sen de
gibi sevdim. Biraz sevgi, biraz şefkat, başka bir şey istemezdim.
Ama seni sevdim.
Biraz sevgi, biraz şefkat, başka da bir şey istemem.
Zamanla belki olur dedim işte. İyi biri falan.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Olmadı. Olmuyor.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Benim geldi mi? İlişkinin huysuz, eşitsizliği.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Ama ben o huysuz Huysuz kızı seviyordum. Çocukluğumdan hoşlanıyorum.
Senin en güzel yerin kahverengi gözlerin, gözlerin
Bilmiyorum. Kaybetmeden kıymetini anlayan seçemedim.
Kiralanması mümkün değil.
yar gözlerin, gözlerin yar gözlerin, gözlerin.
Bence de.
Allah Allah.